Unilever olarak birden fazla kategoride hizmet veren bir firmayız. Bunun içerisinde ev bakım, kişisel bakım, gıda, soğuk zincir gibi, dondurma gibi markalarımız da var. Sürekli inovasyonlarımız var. Sürekli bir yenilik içerisindeyiz. Yerelist'in bize sağladığı avantajlar bizim burada zaten bir ticaret içerisinde olduğumuz, bir bağlantı içerisinde olduğumuz perakendecilerimizle, iş ortaklarımızla tekrardan bir araya gelebildiğimiz daha yakın, daha samimi ve düşüncelerimizi, planlarımızı da konuşabildiğimiz güzel bir ortam oluyor. Bununla beraber farklı firmaların farklı kategorilerinden kişilerle de bir araya gelebiliyoruz. Çünkü özellikle bir satış operasyonunda olduğumuzdan dolayı genelde satışa dönük operasyonlarla olabildiğince perakendecilerle bir araya geliyoruz ama şimdi burası bizim için bir buluşma noktası, bir gelişim noktası, aynı zamanda perakendecilerimizle beraber bir sosyalleşme noktası oluyor. Buna paralel olarak da zaten sektördeki gelişimleri, beklentileri vesaire tamamen hepsini bunları konuşup burada olabildiğince güzel bir süreç, güzel bir zaman geçirmeye çalışıyoruz. Onun için bizim için güzel, faydalı bir operasyon. Yerelist'i seviyoruz.